Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşık 15-20 gündür denediğim bir ürünün iyi mi kötü mü, sizin için de faydalı mı zararlı mı bunu konuşacağım. Bundan iki önceki videomda aldığım ürünü bahsetmiştim. Bugün <laughs> çok doğal, yani hiçbir şekilde makyaj yapmayacağımız veyahut da bir konsept hazırlamadığımız bir video. İlk defa bir tanıtım videosu yapacağım. Yani bu bir reklam değil, bu benim kendi kullandığım şahsi fikrim ve sizin de kullanmanızı istediğim için öneriyorum. Arkadaşlar ben bundan yaklaşık 15-20 gün önce Trendyol'un dev indirimlerinden şu sudokremi aldım. Sudokrem ne mi? Söyleyeyim, bu çok ağır, yoğun bir bebek pişi kremi. Müslüm oğlum bir dur. Bir muhabbet kuşum var da ötüyor. Ben konuşunca o da ötüyor. Bu dediğim gibi çok yoğun ve bir o kadar da yağlı bir bebek pişi kremi. Şimdi bunu ne alaka Esra dediğinizi duyar gibiyim. Aynen şöyle, bu yani şu son bir aydır falan çok rövanşta patlayan bir ürün oldu. Niye mi? Şöyle, insanlar, daha doğrusu bayanlar, kadınlar bunu sivilce kremi olarak, yani sivilce karşıtı, sivilceyi kurutan, suratı eşitleyen, dengeleyen bir ürün olduğu için o şekilde acayip bir yoğun talep arttı ve yoğun bir talep olduğu için de fiyatlar bayağı yükseldi. Velhasıl kelam, şimdi ben kendim nereden buldum, nasıl aldım, niye aldım bunu bir araştırayım, bunu bir size izah edeyim. Öncelikle ben bu ürünü uzun zamandır biliyordum fakat bir gün arkadaşıma gittim. Şu tarafımda falan bir sivilce çıktı. Ortamda 3 kişiydik. Ben, arkadaşım, onun da ortak tanıdığı falandı. Her neyse bana kız dedi ki sivilcem çıktı falan dedi. Arkadaşım da dedi ki içeride bir krem var dedi, gri bir kutunun içerisinde. Git onu al getir dedi. O getirdiği zaman ya dedim ben de süreceğim. Sürdü kanka dedi. Sürdüm. Benim şuramda yani daha çok cici kuş bir sivilcelenme oluyor yoğunluk olarak. Bugünlük hayatımızda artık taktığımız maskelerden dolayı da benim buralarımda, şu tarafımda, bu ağız kenarlarında, burun kenarlarında sivilcelenmeler oluşmaya başladı. Ve ben o sırada şu Çene kısmımda sivilcelerim vardı. Ve o sıra aldım şundan. Sadece bir nokta kadar olduğum yere sürdüm ve ertesi günü benim buradaki sivilcem gerçekten sönmüş. Yani bir kere daha kullansam yok olmuş bir vaziyette olacaktı. Çok heveslendim ve ben bunu araştırdım. 60 miligramı 25-26 lira gibi bir fiyatı vardı. 125-120 gramında 40 ila 39 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben 41 liraya aldım. Dediğim gibi çok revaçta tutulan bir ürün olduğu için gittikçe fiyatı artıyor. Ne işe mi yarıyor? Ne işe yarıyor direkt söyleyeyim. Eğer cildiniz kuru ve normal bir ciltse, yani benim gibi yağlı, yağlanmaya müsait, çok nemli bir cilt değilse sizin cildiniz, bunu gece uyumadan önce suratınızın her yerine bir güzel yedirip uyuyacaksınız ama uyumadan önce. Eğer cildiniz benim gibi yağlı ise direkt yapacağınız şey lokal bir şekilde, yani sivilcelerinizin bulunduğu yere lokal bir şekilde uygulayacaksınız ve o şekilde uyuyacaksınız. Hiçbir şekilde yedirme falan söz konusu değil. Direkt lokal bir şekilde uygulayacaksınız. Yani bu bebek pişik kreminin sivilce kremi olduğu raddeye nasıl geldi diye merak ediyorsanız, dermatologlar, yani cilt doktorları ve uzmanları, bu Roaccutane denilen bir ağır sivilce tedavisi var. Bunu uygulamadan önce hastalarına ilk başta bu kremi önermişler. Çünkü bu bir bebek pişik kremi ve cildi çok hassas olan bebekler ve bebeklere çok az zarar gelmesini veyahut da çok aşırı derecede bir kimyasal kullanılması söz konusu değil. Yani bunu hepimiz bilincindeyiz. Detaya inmek istemiyorum. Yani o yüzden bu krem önerilmiş ve fiyatı da gerçekten gittikçe çok çok pahalılaşan bir ürün. Yani ben 41 liraya aldım bundan yaklaşık 3 hafta, 2 hafta önce falan. Şu an 45-46 liraya kadar oldu fiyatı. Kız kardeşimde de dün 2 gün önce falan bana geldiler annemler. Kız kardeşimin çene bölgesinde gerçekten irinli, beyaz, akneli, iltihaplı sivilceleri vardı ve bu ona gerçekten çok ağrı yapıyordu. Bana dedi ki abla dedi bu kremin dedi bana işe yarayacak mı, bir deneyelim. Verdim ona, gitti banyoda sürdü kendine. Gece uyumadan önce sürmen gerektiğini söyledim. Öyle yaptı ve bir nebze de birkaç kaşık da ona verdim bir kutunun içerisinde. Ve dün beni görüntülü aradı, bana dedi ki abla dedi gerçekten dedi çok güzel bir ürünmüş dedi. Bunu dedi ben de temin etmek istiyorum. Yani gerçekten arkadaşlar çok güzel bir ürün. Gerçekten cildinizi bebek poposu gibi yapıyor. Cildinizi kötü derilerden arındırıyor. Ondan ziyade Akneli sivilcelerinizden, ağrılı, iltihaplı sivilcelerinizden veyahut da henüz çıkmaya meyilli olan sivilcelerinizden gerçekten kurutuyor. Ve ben şu 15-20 günlük gözlemimde gerçekten çok ama çok ama çok güzel bir ürün. İyi ki de Sudokrem'le tanışmışım. Umarım siz de bu videoyu görüp alırsınız. Yani tabii ki de bütçe meselesi. Ufağını da alabilirsiniz, küçüğünü de alabilirsiniz. Ben 120 gramlık aldım. Aynen şu şekil, yani bayağı da küçük. Bunun da bir küçüğü daha var. O da 60 gramlık, 25-26 lira gibi bir fiyatı var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım benimle bu videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Merak edeceğiniz şeyler varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bundan sonra da ne gibi içerikler yapalım, bu şekilde devam edelim diyorsanız aşağıya yorum olarak belirtin. Açıklamalar kısmında Instagram hesabımı bırakacağım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.